Baba, iyi misin? Çık sen Cemal.
Beni savcıya vermedin.
Savcım, Eyüboğlu davasında bir şüpheli daha ortaya çıktı. Şirin Tunalı.
Ah be oğlum. Kıyamam ben sana.
Sana kıyamadığımdan mı savcıya söylemedim sanıyorsun? Eğer ismini savcıya verseydim, anasını korur diye davayı benden alırlardı. Yakınlarımızın davalarına bakmamız yasak. Ben bir yemin ettim. yirmi üç yıl önce. O vahşete karışan herkes cezasını çekecek. Sen dahil. Bak. Bu panoya senin fotoğrafını asmak benim hiç aklıma gelmedi. Kim astı biliyor musun? Çatal. Benim can düşmanım astı. Ama asıl benim merak ettiğim ne biliyor musun? Sen benim Lara Eyüboğlu'nu bulduğumu biliyordun. Ana bak. Nizam Eyüboğlu'nun kızını buldum.
Bahar ablanın kopyası. Aynısı. Bir gülüşü var. Ama birileri kaçırıp o kızı çatala satmışlar ana. Kızı getiremiyorum, babasına kavuşturamıyorum. Çünkü Çatal peşinde. Adım gibi eminim eğer kızı getirirsem o satanlar da peşine düşecek. Keklik gibi avlayacaklar kızı ana. Niye Menderes'e bir şey söylemedin? Çatal da o kızı bulduğumu biliyordu. Niye o Menderes'e bir şey söylemedi? Niye susuyorsunuz? Ya, ya sen Çatal gibi bir adamı nereden tanıyorsun? Senin ne işin olur o adamla? Ana bak. Ana bak, bana bir şey söyle. Nasıl bir cehennemde olduğumu görmüyor musun?
Barbaros. Ben seni daha büyük bir cehennemden koruyorum. Benden konuşmamı isteme. İsteme, kurban olayım isteme.
Sevdiğim kızı anasının koynundan alan benim anammış. Bundan daha büyük bir cehennem ne olabilir ki?